Ve ilk düdük geliyor mücadeleye. Çaykur Rizespor başladı. Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Oğuz topu havalandırdı. O noktaya Furkan geldi. Furkan orta çizgiye doğru geldi. Savunmada Mithat, Bekir oyun alanı içerisinde tuttu. Şimdi Batın. Batın'dan şık bir çalım. Hızlı geliyor yine Fenerbahçe. Ceza alanının içerisinde 4 Fenerbahçeli. Batın içeriye çevirdi. Furkan Usta tamamladı. 3. dakika Batın getirdi. Furkan tamamladı. Fenerbahçe Çaykur Rizespor karşısında 1-0 öne geçti. Erken geldi gol. İşte Batın böyle çevirdi. Ceza alanı içerisinde bir anda kalabalıklaştı Sarı lacivert. Hemen kullanıldı. Batın içeriye yaptı ortasını. Serhat kontrol etti. Serhat baktı kaleye vurdu. Savunma araya girdi. İstediği gibi vuramadı Serhat Ahmetoğlu. Bir anda demarke pozisyonda kalmıştı arka direkte. İyi bir şut çıkartamadı. Geçtiğimiz hafta U19 takımı Fenerbahçe kalesinde savunmada Fatih uzaklaştırdı o pozisyonu. Oğuz Kağan çıkartamadı topu yine Fenerbahçe. Uzaktan bir vuruş Özgür'den. Umut Eren iki hamlede topun kontrolünü sağladı. Yerde kaldı Ömer Faruk ve Bekir. 10 noktadan topu çıkartıyor şimdi Mert. Hakem oynattı pozisyonu. Şimdi Özgür. Okan'a doğru bir top, offside bayrağı kalktı. Offside bayrağı kalktı. Özgür'ün pasında Okan offside'a yakalandı. Ömer Faruk Beyaz. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Arka tarafta Okan bir anda önünde buldu. Az farklı out'a gitti. Mert'le birlikte orta sahada görev alıyor. Furkan Batı'nın pozisyonuna geçti. Şimdi Uğur'un önünde kaldı top. Uğur kaleciyi de geçti. Boş kale Uğur! 53. dakikada farkı 2'ye çıkarttı. Uğurkan Yıldız oyuna girdi. Bir dakika sonra golünü atıyor. Bir anda topu önünde buldu. Can açık bir çalım. Sonrasında işte pozisyon ekranlarda. Uğurkan Yıldız farkı 2'ye çıkarttı. Ömer Faruk Beyaz serbest vuruşu kullanacak. Fatih ve Gürkan da ceza alanı içerisinde. Bekir hareketli ceza alanında. Düdük geldi. Ömer Faruk serbest vuruşu kullandı. Kareye gelen top doğrudan Can çıkarttı direkt dibinde.
Rizespor şimdi hızlı çıkmak istiyor. Okan topu oyun alanı içerisinde tutamadı. Ya gönderdi Serhat. Ömer Faruk aldı önüne. Şimdi Uğur'un koşu yoluna bıraktı. Uğur karşı karşıya. Uğur kaleciyi geçti. Üçüncü gol geliyor mu? Uğurkan gönderdi ama son anda savunma. Kerim araya girdi. Net bir gol fırsatı. Uğur topu filelerle buluşturamadı bu pozisyonda. İşte pozisyon içerisindeki ikili ekranlara geldi. Bu da pozisyon. Burada kaleciyi geçti. Sonrasında Kerim'in Özgür. Sol tarafta Doğukan. Furkan. Şimdi ceza alanına bir orta. Okan öncesinde Fatih. Sonrasında Yiğitcan'ın vuruşu direkten döndü. Okan topu devam etti. Pozisyon. Umut Eren Tunç. Harika bir kurtarış. Faruk rakibinden kurtardı. Sonrasında Muratcan'ın müdahalesi. Bir kez daha geldi o noktaya Ömer Faruk. Topu rakibinden kurtardı ve son düdük geliyor. 3. dakikada Furkan, 53. dakikada Uğur Fenerbahçe'nin gollerini kaydetti. Fenerbahçe 2, Çaykur Rizespor 0.